Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir günlük vlog ile daha karşınızdayım. Ama bugün farklı bir yerde kamerayı açtım. Çünkü şu an Zümra'yı karateye getirdik. Ben de bu Zümra'yı karateye getirdiğimiz yerde gitar kursuna yazıldım. Hangi günler olduğu belli değil daha. Bir de Zümra şu an karate kursundayken burada kütüphanede var. Ben de kütüphaneye geldim. Coğrafya çalışıyorum. Dedim bir günlük vlog çekeyim. Şimdi lavaboya geldim videoyu başlatmak için. Şimdi tekrar kütüphaneye geçiyorum. Orada görüşürüz. Şimdi arkadaşlar ben kütüphaneden çıkıyorum.
Koyuyorum.
Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir günlük vlog ile daha karşınızdayım. Şimdi saat kaç bilmiyorum, bir bakayım. Ben saat 9'da okula gittim. Bugün okul yarım gün olduğu için. Normalde gider miydim gitmez miydim bilmiyorum ama şiir okumam gerektiği için 29 Ekim için program vardı. Onun için okula gittim saat 9'da. Şimdi saat 2. Okulda ben bir şeyler yedim, o yüzden çok aç değilim ama bir şeyler yer miyim ilerleyen zamanlarda bilmiyorum. Bugün size böyle bir günümde ne yaptığımı göstereceğim. Ben sınavlara çalışmaya başladım. İlk sınavımız felsefe ile edebiyat. İkisinden de notlar çıkardım. Edebiyatta birinci ünite test kitabında bitirdim. Felsefede de okulda bir tane böyle çalışma kitabı gibi bir şey var. Size onu göstereyim.
Böyle bir şey. Okulda bundan fazla varmış. Biz de kütüphaneden bundan aldık arkadaşımla. Böyle ünitelerle alakalı sorular var. Bunları çözeceğim bugün. Yani bugün daha çok felsefeye ağırlık vereceğim. Çünkü edebiyat zaten 2 gündür çalışıyorum ve edebiyatı çok iyi anlıyorum. Evet geldim. Annem çağırdı 2 dakika. En son ne dediğimi unuttum. Galiba edebiyatımın iyi olduğundan bahsediyordum. Dediğim gibi bugün felsefe test çözerim. Felsefe konu özetimi çıkarmıştım zaten dün. Onu tekrar ederim. Bir de edebiyattan test çözerim diye planlıyorum. Buraya böyle bir sınav haftası programı yaptım. İşte hangi günler hangi sınavlar var ve hangi günler hangi ders çalışacağımı yazdım. Umarım sınavlardan iyi notlar alırım. Bu sene yine takdir hedefimiz. Bu şekilde. Şimdi birazcık dinleneceğim çünkü okuldan daha yeni geldim. En son ben size video çektiğimde eve daha yeni gelmiştim. Ama şu an saat kaç biliyor musunuz? 9. Ben okuldan geldikten sonra uyudum, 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 uyudum. Yemek yedim ve şimdi artık masa başına geçtim. Şimdi yapacaklarım değişti. Normalde edebiyat tekrardı, felsefe falan çalışacaktım. Ama şu an matematik çalışmaya karar verdim. Ama ilk olarak edebiyat test çözmüştüm ben dün. Burada benim 2 ya da 3 tane yanlışım olması lazım. Onların soru çözümüne bakacağım. Bir de bir önceki matematik testimden de, yani bu kitaptan bir önceki testi yapmıştım. O testten de yapamadığım bir soru vardı. Ona bakacağım. Sonra matematik özeti çıkaracağım. Yani sınava hazırlık soruları, örnek sorularını not alacağım. Sonra da matematik soru çözeceğim. Vaktim kalırsa da felsefe soru çözeceğim. Bu şekilde. Arkadaşlar ben bu kitabı yeni aldığım için daha çok çözmedim. Yani bir test çözmüşüm sadece zaten. Test 2'den test 30'a kadar çözmem lazım. Yani sınav konuları bu kısmı içeriyor. Yani ben nasıl çözeyim bunu Perşembe gününe kadar? 2 gün var. Şimdi çözülebilir ama sadece matematiğe ayırmam lazım zamanımı. Fonksiyonları daha geçmedik. Neyse bundan hallederiz. Hallederiz. Edebiyattan da ikinci üniteye kadar çözdüm. İkinci üniteye hiç başlamadım. İkinci üniteden de çözmem lazım. Çünkü sınavda o da çıkacak zaten. Şimdi kafam şuna karıştı. Matematik konumu çalışayım. Örnek sorumu çözeyim. <laughs> Rehber matematik. En ideali. Bu arada arkadaşlar bu çektiğim videonun kısmının önüne kütüphanede çektiğim bir kısım var. O kısmı da ekleyeceğim. Kütüphaneye gitmiştim çünkü Zümra'nın kursu olduğu için. Şimdi dediğim gibi bir matematik videosu izleyip ben geliyorum. Eğer not çıkarırsam onu da gösteririm.
Arkadaşlar şimdilik böyle iki tane test çözdüm. Böyle konuyu kendi defterimden çalıştım. Okudum yani. Bu şekilde şimdi permütasyona başlasam yoksa yarın mı başlasam diye kararsızım. Galiba yarın başlayacağım. Şimdi şey yapacağım. Felsefe çalışacağım. Arkadaşlar bu kısmı yapmaya çok üşendim. Şimdi bu bulmacayı yapacağım. Bir saattir şu bulmacayla uğraşıyorum. Çıkan şifreye bakın. Felsefe. Ne alaka yani? Daha mantıklı bir şey çıkmalıydı. Şimdi böyle bir bulmaca var. Yani bunu da yapalım ya, sıkılıyorum ben. Hem de bugünlük son olur bu. Arkadaşlar en azından bu kolaydı yani. Bayağı önde üstte harfleri bile var. Bakalım bunun şifresine. Bununki de düşünmek. Arkadaşlar düşünün yani. Cevap anahtarı da burada. Bunları şimdi kontrol edeceğim. Eşleştirme full arkadaşlar. O yüzden bir tane tik atıyorum. Bu boşluk doldurma da full arkadaşlar. Bunların hepsine böyle küçük küçük birer tik atıyorum. Ay. Ve sırada testler var. Testlerde hemen kontrol edelim birlikte. A, B, B, A, B, B, C, A, C ve A, D arkadaşlar. Evet, A, D bu da full, yani felsefe. Burayı yapmadım, çaktırmayın. Bunun da bul, bil, bul, çöz. Anahtar kelimesi felsefe. Felsefeyi bulduğumuza göre doğru bu da. Ve bu kısmında anahtar kelimesi düşünmek de. Burada da düşünmek diyor. Demek ki doğru. Buraya da bir tane tik. Aslında felsefe seviyorum ama hani evet arkadaşlar içeriye birazcık uyarıda bulundum. Ben felsefe seviyorum aslında. Bu kitabı da dedim, anlatmıştım zaten. İyi oldu yani, böyle bir test kitabı almamıştım yani. Ben hiç görmedim felsefe test kitabı. <laughs> Yani bilmiyorum varsa da. Bu işime yaradı şu an. Böyle konuyu bayağı pekiştirdim. Bir de konu özeti çıkarmıştım ben felsefeyle alakalı. Okuldan önce bunu da okudum ben. Böyle.
Bu şekilde. O yüzden konuları iyice pekiştirmiş oldum. Sadece analojiyi birazcık anlamadım. Onu da yani bilmiyorum. Evet, bu şekilde. Yatmadan önce bir de kitap okurum. Sonra birazcık telefona bakar uyurum zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Böyle ders çalışma vlogların gelmesini istiyorsanız yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada yorumlarda çok fazla okul çantamda ne var, işte sınav haftasının vlog falan istiyorsunuz. Bu çarşamba çekmeye başlayacağım inşallah. Hatta belki salı çekerim bunu. Salı paylaşırım. Sonra çarşamba paylaşırım falan. Çünkü video çekerken ben böyle hani motive oluyorum. Benim için de iyi oluyor. Hem de siz de motive oluyor musunuz? Eğer başka istediğiniz video içerikleri varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.